Merhaba arkadaşlar, sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü kırmızı mercimek çorbası yapacağız. Buyurun tarifime geçelim. Tencereme aldığım 2 kaşık sıvı yağımın üzerine 1 adet kuru soğanımı doğrayıp ekledim. Kavurmaya bıraktım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine 1 adet orta boy patates, 2 büyük havuç rendeleyip kavrulan soğanlarımın üzerine ekliyorum. Soğan, patates, havucumuzu güzelce karıştırarak kavuruyoruz. Kavrulan soğan, patates, havuçlarımızın yani sebzelerimizin üzerine 1 su bardağı 250 milimlik klasik su bardağı ile yıkayıp süzdürdüğüm kırmızı mercimeğimi ekliyorum. 3 diş sarımsağımı da ekliyorum. 1,5 litre kaynatmış olduğum suyumuzu çorbamızın üzerine ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Acı severseniz bir çimdik biber, acı biber attım ben. Acı sevmeyenler tercih etmeyebilir. Tercihe bağlı. Kaynayıp yumuşayan çorbamızı blender yardımı ile çektiriyorum. Blenderla çektirdiğim çorbamın üzerine bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum. Renk alması için. Zerdeçalı ekledikten sonra bir 5-10 dakika daha kaynatmaya bırakalım. Hem özleşmesi için çorbamız hem de rengini alması için. Evet, 10 dakika kaynattığım çorbam şekli, kıvamı, rengi bu şekilde. Çok güzel altın sarısı bir renk aldı.
Çorbamız hazırlandıktan sonra sos tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyip kavurmaya bıraktım. Kavrulan sosumuz hazır. Çorbamızın üzerine gezdiriyoruz. Bu sos çorbamıza ayrı bir lezzet katıyor. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Yanında bir dilim limon ile servise hazır bir hale geldi. Kıvamına, rengine bakar mısınız? O kadar lezzetli, o kadar güzel ki anlatamam. Herkese denemesi için tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu arada sayfamı takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Herkese afiyet olsun.